Herkese merhabalar. Karantina sohbetlerinin ikinci günündeyiz. Bugün konumuz duygusal açlığı yenmenin yolları. Bu konuyu niye mi seçtim? Zannedersem şu anda en uygun konulardan bir tanesi bu. Bu videoyu beğenirseniz lütfen paylaşmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın ki bütün videolarım size hemen ulaşsın. Duygusal açlığı yenebilmek için önce ne olduğunu anlamak lazım. Düşmanı tanımadan strateji geliştirmek mümkün değil. Açlık kavramı sadece bedensel değil. Holistik yaşamda devamlı bahsediyorum. Ruh, beden, zihin beslenmezse dengeli bir beslenme, sağlıklı bir insan, hayattaki dengeyi kurmak çok da mümkün değil. Sonuç olarak bizler her anlamda beslenerek dengede kalmak durumundayız. Duygusal açlıklarımız bizi yanlış yönlere götürebilir. Eğer bu alışkanlık haline gelirse fiziksel olarak da çöküntüye sebep olur, obeziteye sebep olabilir. Bedenimiz farklılaştıkça, fiziksel olarak kendimizden memnun olmadıkça yemeye devam ederiz, yedikçe daha çok kilo alırız ve bu korkunç bir kısır döngüye doğru uzar gider. Peki sonunda ne olur? Tavuk mu yumurtadan, yumurta mı tavuktan çıktı diye sorar dururuz. Duygularınızın sağlığınızı, ruhunuzu, bedeninizi sabote etmesine izin vermeyin. Bu gerçekten sadece sizin ama sadece sizin elinizde. Duygularınızı kontrol edebilir ve yönlendirebilirsiniz. Bu size her konuda güç ve kontrol sağlar. Kendi hayatınızı elinize almaya tam şu an, bugün başlayın. Kendinize bahaneler üretmeyin. Çamaşır yıkayacaktım, yemek yapacaktım, bir şeyler yazmam lazımdı demeyin. Birazcık planlayarak gidin. Şu anda evdeyiz, hepimiz evlerimizdeyiz. O yüzden evlerinizde bölümler ayırarak başlayabilirsiniz. Mesela şu an bulunduğum yer salonumun yemek kısmı ve burası benim için artık iş alanı, ofisim. Koltuğa geçtiğim zaman film seyredebilir, notlar alabilir, kitap okuyabilirim. Yukarı çıktığım zaman elektronik her şeyi bu katta bırakıyorum. Spor salonu yaptığım bir oda var. Kendi aklımda spor salonu olarak bütün spor aletlerini koyduğum bir oda var. Orada egzersizlerimi yapıyorum ve yatak odamda da kitabımı okuyorum, meditasyonumu yapıyorum. Yani odaları bir şekilde sanki dışarıdaymış gibi ayrıştırdım. O bölüme girdiğimde bir iş yapıyorum, öbür bölüme girdiğimde başka bir iş yapıyorum. Böylece bir şekilde her şeyi farklılaştırabiliyorum. Sonuçta birkaç kişinin aynı evde kaldığı daha kalabalık yapılarda bunu hep birlikte yapmayı deneyebilirsiniz. Her an birlikte olmanın avantajları olduğu gibi dezavantajları da olabilir. Çünkü hepimizin kendimize ait yaşam alanları olması gerekiyor ki kendimizi rahatlatabilelim, ruhumuzu rahatlatabilelim. Kendi hayatımızı elimize almaktan kasıt ne aslında? Duygusal yeme alışkanlığı olanlar sağlıklı yaşamak için gereken keyifli gıdalar yerine daha çok yaramaz gıdaları tercih ederler. Ben onlara e-gıdalar diyorum çünkü gıda katkı maddelerini biliyorsunuz E, yani Europe'un ilk harfiyle sesleniyoruz. Bir kodeksin anıldığı harf e-gıdalar. Bize de derlerdi ya E, O, E diye, aynen öyle e-gıdalara, yani rafine edilmiş, içinde bolca karbonhidrat, şeker, karbonhidrat da bir şeker zaten, bol yağlı, raf ömrü uzun olan, içinde fazlaca E olan gıdalara yönleniyoruz ki zaten bu gıdaların çoğunluğu, her E kötü değildir ama çok büyük bir çoğunluğu oldukça zararlı, vücudumuzu sabote eden, aslında kendisi gıda olmayan ama gıda diye anılan, onunla ilgili de ayrıca bir program yapacağım. Hiç de olmaması gereken, yemememiz gereken şeylere doğru saldırıyoruz. Kocaman bir pasta dilimi, börekler, çörekler çok cazip geliyor. Anlık bir mutluluk hissediyoruz. Yediniz, bitti. Sonra sadece birkaç dakika yemek yemek, ondan sonra ne olacak? Bunun yerine yürümeyi tercih edebilirsiniz. Bunu evin içinde de yapabilirsiniz. Yapamıyorum diyorsanız açın televizyonu, bulun sevdiğiniz bir müzik ve dans edin. Gerçekten çok işe yaradığını göreceksiniz. Çünkü vücudunuz hareket ettikçe serotonin salgılayacaksınız ve eğer bunu alışkanlık haline getirirseniz bağımlısı olacağınızı garanti ederim. Peki duygusal yemek tam olarak ne? En basit anlamıyla stres atakları yemeklerle geçiştirilip kendinizi daha iyi hissetme halidir aslında. Nedeni çoğunlukla geçmişimize dayanıyor, ödül sistemine. Annelerimiz biz küçükken bir şey yaptığımızda elimize çörekler, börekler, çikolata bir şeyler verirdi. Aslında çok iyi niyetle yapılıyor ama iyi niyetle örülen taşlar cehenneme gidiyor ne yazık ki. Bizler de anne, şu anda küçük çocukları olan anneler şunu yapabilir, çocuklarına ödül olarak yemek vermeyebilir ya da verecekse çok sağlıklı seçenekleri tercih edebilir. İşte bu ödüller bize duyguyla yemeği bağlayan bambaşka bir yol açıyor. Mutsuz hissettiğimizde mutlu hissettiğimiz anlara dönmek gibi Bir alışkanlığımız var. Hepimizde var bu. Hepimiz deriz ki annemizin yemeği en güzel yemek. Neden? Belki annemizin yemeği o kadar da güzel değil, başkaları beğenmiyor. 5-6 yaşlarından itibaren o ortamı, o duyguları hatırlamaya başlarız ve o duyguların içinde yetişkin hale geldikten sonra yaşadığımız stresler, sıkıntılar, üzüntüler, kayıplar yoktur. O sofrada yenmiş her şey çok lezzetli, çok güzel gelir bize. Hatırladığımız yemeğin kendisi değildir. Annemizin dolmasını hatırlamayız aslında. O sofradaki güzelliği, o sofradaki mutluluğu, o sofradaki huzuru hatırlarız. İşte tam da bu noktada ödül döngüsü bizi geriye götürür ve büsbütün mutsuz hissettiğimizde dönüp o anların duygusunu bedenimize almak isteriz. Bunu ne yazık ki gıdalarla yapmaya çalışırız ama gıdalarla bunu yapmak çok da mümkün değil. Sosyal çevremizin olmaması, kuruntulu olmamız, paylaşmamak hali, içimize atmak durumu, bunların hepsi duygusal açlığı tetikleyen şeyler. Sağlıklı beslenme sadece gıdayla olmuyor diye defalarca söylüyorum. Ruhumuzu, bedenimizi, zihnimizi aynı anda pozitif olarak etkilememiz, bunun için de düşünmemiz lazım ve uygulamamız lazım. Yani koltukta oturup kalmak ve düşünmek değil. Gerçekten çok istemeseniz bile ayağa kalkıp hareket etmeniz lazım. Ruhumuzu ayakta tutacak pozitif düşünce, olumlu bakış kesinlikle ihtiyacımız olan şeyler. Hayatın güzel yönlerini görmeye başlamak aslında bu nasıl? Sonuçta güneş milyon yıldır yukarıda duruyor. İki seçeneğiniz var güneş hakkında. Yanıyorum, aman çok sıcak diyebilirsiniz. Harika, ne kadar aydınlık, iyi ki güneş var diyebilirsiniz. Ya olumlu bakarsınız ya da olumsuz bakarsınız. Buradaki bakış açısı kesinlikle sabah uyandığınızda şükretmekle başlamalı. Ne güzel ki sabah uyandık, hayattayız, ayaktayız. Daha öncesine gidersek çok sağlıklı bir birey olarak dünyaya gelme şansımız 9 milyonda bir. Yani gerçekten şanslıyız. Hayatımızın her anı böyle mi geçecek? Hayat dediğiniz biraz acı, biraz tatlı. Bakış açınıza göre her şey değişecek. İnanın hepimizin hayatında çok acı, çok ağır kayıplar, çok acı anlar, anılar oldu. Ancak bunu nasıl gördüğünüz, bu yolda nasıl yürüdüğünüz, bunu nasıl atlattığınız tamamen size bağlı. Her dakika gülerek mi? Evet, her dakika gülerek belki de. Gülmek harika bir şey çünkü durup dururken öylesine kahkaha attığınızda bile beyniniz sizin mutlu olduğunuzu düşünüyor. O yalancıktan mı gerçekten mi kahkaha attığınız kısmıyla hiç mi hiç ilgilenmiyor açıkçası. Hayat mutluluğa ulaşacak bir yol değil. Her zaman söylüyorum bunu. Yürüdüğümüz yolu en mutlu halde arşınlamayı öğrenme halidir aslında. İçinde iyi şeyler de var, kötü şeyler de var. Yapmamız gereken tüm dalgaların Bütün o dalgalanmaların arasında yüzmek ya da bazen dalgayla hareket etmek ya da bazen sırt üstü yatıp öylece akışta kalmak. Her durum neyi gerektiriyorsa ona göre davranmak aslında. Bazen akışta kalmamak, bu sözü son dönemde çok duyuyorsunuz ama ben yaklaşık 25 yıldır bu akışta kalmak işiyle ilgili çok ders almış bir insan olarak çok doğru bir şey olduğunu söyleyebilirim. Siz ne yaparsanız yapın bazen yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Şu andaki pandemik durumu gibi. Hiçbir şey sadece bizim başımıza gelmiyor. Hiçbir şey ama hiçbir şey kalıcı değil. İyiliklerde, kötülüklerde. O yüzden birazcık beklemeyi bilmek lazım. Güzellikleri karşıladığımız dinginlikte çirkinliği de karşılamak lazım. Çok Davudi sözler değil. Burada bilmediğiniz hiçbir şey aslında size söylenmiyor. Aslında ama biraz hatırlamak gerekiyor bazen diye düşünüyorum. Hepimiz için geçerli bu. Kıskançlık, haset, öfke barındıran herkes ve her ortamdan koşarak kaçmanız gerekiyor kesinlikle. Çünkü bu duygular insanı asit gibi parçalayan, çok zehirli duygular. Onların olduğu yerde mutluluğun, huzurun olması çok da mümkün değil. Ben kaçamıyorum, aynı ortamda bu tip insanlar var, iş yerinizde olabilir. O zaman mümkün mertebe minimum ilişkiye doğru yönelmek, sohbetten kaçınmak, profesyonel alanlar dışında bu tip bir ilişkiye girmemek mümkün. Evde akrabalarınızla ya da evde birlikte yaşamak durumunda olduğunuz insanlar varsa bu anlamda belli bir noktaya kadar tabii ki bunları yapabileceksiniz. Ancak hayatın şöyle bir aşaması var ki istemiyorsanız, tek bir hayatınız var ve sizi çok rahatsız ediyorsa belli bir noktadan sonra bir takım şeyleri değiştirmek yine sizin elinizde. Statüyü, yerinizi, maddi durumunuzu korumak adına büyük acılara katlanıyorsanız işte orada yapacak bir şey kalmıyor artık. Bu sizin tercihiniz. Hayat sonuç olarak bizim tercihimizdir. Eşimizi seçeriz, işimizi seçeriz, oturacağımız evi seçeriz. Bir başkasına suç demeyelim ama bir başkasının bizim hayatımızı çok da mahvettiğini düşünmek aslında çok da doğru bir şey değil. Kendi tercihlerimizi aslında kendimiz yapıyoruz. İnsanları hayatımıza kendimiz alıyoruz. O yüzden eğer değiştirmek istiyorsak bir şeyleri yine değiştirecek biziz. Ama korkmadan, korkusuzca yapmalıyız. Ve bunu gerçekten istiyor muyuz? İstemiyor muyuz? O zaman Buna da karar vermeliyiz aslında. Mesele bu işi planlamak. Duygusal açlığı yenmek aslında kendi içinizde organize olmak, kendi hayatınızı planlamak. Belki bir kağıda, ben hep söylüyorum, bir günlük alın ve günlük tutun, her şeyi yazın. Kendinize okuyun sonra geriye dönerek. Çok da keyifli şeyler çıkacak size. Kendi yazdıklarınız yol gösterecek aslında. Bir başkasının yazısını okur gibi okuyacaksınız çünkü onları. Gün içinde ne olursa olsun. Şu anda hepimiz evdeyiz. Gün içinde ne olursa olsun sıyırıp üstünüzden atın ve geceye huzurlu başlamayı deneyin. Ve her sabah yeniden yeni bir güne uyanıp yepyeni bir duyguyla, bir düşünceyle pozitif olarak yaşamaya en azından çaba göstermek lazım. Öncelikle kendimizi sevmek ve kendimize saygı duymak durumundayız. Kendimizi sevmediğimiz, kendimizle mutlu olmadığımız takdirde bir başkasını sevme şansımız hiç yok. Kendinizi kendinizden başkasıyla kesinlikle karşılaştırmamanızı öneririm. Çünkü hepimiz bambaşkayız. Gözümüz, elimiz, kokumuz, saçımız, her şeyimiz farklı, bambaşka. Hepimizin iyi yönleri, kötü yönleri var. Yin yang, siyah da beyazın içinde var, beyaz da siyahın içinde var. Kendinize ve hayata nasıl baktığınız çok ama çok önemli. Evinizde ve çevrenizdeki insanlarla keyifli anlar yaşamayı, geçirmeyi ihmal etmeyin. O insanla neden birlikte olmuştunuz? Mesela onu hatırlayın eğer şu anda sizi rahatsız ediyorsa ve ne değişti? Düzeltebilir misiniz? Düzeltemez misiniz? Daha sonrasında bunun çözümü ne olmalı? Bu işten vaz mı geçmelisiniz? Çaba mı göstermelisiniz? Siz neler yaparak bu işi değiştirebilirsiniz? Denemeye değer mi? Bu soruları sormak lazım. Nasıl olsa sabah olacak. Her ne olursa olsun. Her şeyi bir kenara bırakın bazen. Ve babamın bir sözü vardı. Kulağının üstüne yat derdi. Söylemek istediğiniz şeyleri söylemeyin, bekleyin. Ertesi gün hala aynı şeyleri söylemek istiyorsanız çok keyifli, güzel kelimelerle ifade edin lütfen bunları. Bir insan binlerce davranıştan örülü. Ama bazen karşımızdakine öyle cevaplar veriyoruz ki onu tamamen suçlar nitelikte oluyor bu. Seni çok seviyorum ama şu davranışından ötürü böyle bir şey hissediyorum diyerek cümleye girdiğimizde karşımızdaki insan da birazcık daha anlayışlı olacaktır zannedersem. Her yeni güne sıfırdan yepyeni bir güçle ve çözümcü başlamak sanırım birinci aşama olabilir. Olayın farklı açıları olduğunu unutmamak, başka taraflardan bakmaya çalışmak da lazım. Bunu denemekle öğreneceğiz hepimiz aslında. Deneye, deneye, deneye bir yola gelecek bu sistem. Eğer bunları yapmıyorsanız yapmaya başlamak için bugün süper bir gün. Dedim ya, büsbütün sağlıklı gıdalar alamayız.
Olaylara farklı açıları ile daha olumlu yaklaşmayı denemek kolay ve iyileştirici bir şeydir. Affetmek çok kolay ve iyileştirici bir şey. Bazen hayatımızda bize çok acı veren insanlar olabilir. Ben de yaşadım böyle şeyler. Affetmekte de gerçekten çok zorlandığım bir iki insan oldu. Ama akabinde ki çok affedici bir insan olmama rağmen affetmenin kendi tarafınızda ne kadar güzel bir şey olduğunu keşfettiğinizde kesinlikle affediyorsunuz. Çünkü olumsuz düşünceler insanın içinde asit gibi parçalayıcı etkilere yol açıyor. Kortizol düzeyiniz olmadık seviyelere çıkıyor. Aslında bir asit okyanusuyla karşı karşıya bırakıyorsunuz iç organlarınızı ve parçalıyorsunuz. Duygusal açlığın gittiği noktalarda bakın neler var. Duygularımız bize neler yapıyor? Çok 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 önemli. Önce o duyguları, içimizi, dışarıya karşı duyduğumuz hisleri hepsini birazcık düzeltmek gerekiyor. Önce kendimizi ve hayatımızı sevmek. Olduğu gibi ne varsa. Şu an elimizde olanla mutlu olmak, bunu kucaklamak aslında çok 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 önemli. Bizi rahatsız eden insan ve ortamları değiştirmek için yeterinden fazla uğraşmamak, gerektiğinde onlardan uzaklaşmayı da bilmek çok önemli. Duygusal beslenme alışkanlık haline geldiğinde her tür üzgün olduğunuzda, öfke patlamanızda buzdolabına koşarak gitmeye başlıyoruz. Gerçek duygularla yaşamak yerine anlık yalancı mutluluklara bırakıyoruz kendimizi. Peki gerçek duygularımızla gerçekten yaşıyor muyuz? Kendimizi eleştirebiliyor muyuz? Her olayda hep karşıdaki mi suçlu? Bunları kendinize sordunuz mu? İşte bu soruları sormak için de bugün kesinlikle doğru zaman. Yemek anlık olarak zaman zaman herkese iyi gelebilir. Nadir olarak hiç sorun yok. Ama bu sürekli hale geldiyse, devamlı yemek yiyorsak, fiziksel olarak bizi bozmaya başlamışsa işte o zaman gerçekten sorun. Çünkü obezitenin kapılarını açtığımız zaman o kapıdan her tür hastalık çıkacak ve bu hayatımızı çok çok etkilemeye başlayacak. Bu alışkanlığı edindiniz ve farkında olmadan gram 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 kilo almaya başladığınızı düşünelim artık. Kıyafetleriniz pek olmuyor ama çok da üstünüze alınmıyorsunuz. Sonra bir gün bir arkadaşınız geliyor. "Aa, ne kadar kilo almışsın" diyor size. Duvara çarpan egonuzla baş başa kalıveriyorsunuz. Aslında biliyorsunuz. Ama bir başkasından bunu duymak hiç hoşunuza gitmiyor. Bunu kendimiz kendimize söyleyemezken bir anda duymaktan da hiç hoşlanmıyoruz. O zaman önce kendimizi eleştirmeyi, önce kendimize bakmayı, hayatımızda yaptığımız duygusal olarak yaptığımız hataları yemekle değil de ne şekilde kapatacağımızı, o duygusal problemin asıl, asıl kökenini bulmadan da bunu çözemeyeceğimizi aslında bilmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Peki neden bu duygusal boşlukları yaşıyoruz? Ne oldu da bu duygusal boşlukları yaşıyoruz? Hayata biz nasıl bakıyoruz? Elimizde neler var? Paramız pulumuz var mı? Sağlıklı mıyız? Evimiz var mı başımızı sokacak? Çoluğumuz çocuğumuz varsa sağlıklı mı? Mutlu muyuz hayatımızda? Hiçbir şeyi olmayan çok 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 fazla insan var. Bir sonraki ay ne yiyeceğini bilmeyen çok fazla insan var. Üstüne yiyecek, giyecek bir şey alamayan, dolabına yiyecek koyamayan çok fazla insan var. Kendi hayatımıza bakarken aslında her yönüyle bakıp biz neredeyiz, herkes nerede ve bütünün yararı için ne yapabiliriz diye düşünmek de gerekiyor. İşte gördük, şu anda çok bambaşka bir hayat yaşıyoruz. Ben yıllardır holistik yaşamla birlikte insanlara bütünün yararına, bütünün yararına gibi bir şey söylüyorum. Bunu söyleyen çok fazla insan var şu anda. Bu çok güzel bir şey. Bütünün yararı dediğimiz hepimizin bir arada yaşadığı ve birbirimizle ilişkimizin tamamımızı etkilediği gerçeğini kabul etme hali. Ve şu anda görüyoruz ki Amerika'dan İran'a, Türkiye'den İtalya'ya, Fransa'dan Çin'e kadar herkes aynı hastalıktan muzdarip. Birbirimizi ne kadar etkilediğimizi gösteriyor dünya bize. Umarım bu dönemin ardından bir şeylerin değerini daha iyi biliriz. Birbirimize saygı duymakta, statükodan ve parasal ayrımlardan vazgeçmekte, birbirimizi kucaklamakta çok daha istekli oluruz. İşte tam bu noktada bir karar vermeliyiz. Ya moralimizi bozup yemeye devam edeceğiz, fiziğimizi bozacağız ve fiziğimiz bozuldukça sinirlerimiz çok daha fazla bozulacak. Çünkü giydiklerimiz yakışmamaya başlayacak. Ya da dur diyeceğiz bu gidişata. Dur. Dur demenin çok fazla yöntemi var ama önce sizin kendi içinizde dur demeniz lazım. Çünkü hepimiz düşünen varlıklarız. Düşünmekle başlar her şey. Beyin sizin için ondan sonra her şeyi yapmaya başlayacaktır zaten. Ve her şey eğer siz isterseniz çok kısa sürede kusursuz hale gelir. Çünkü bedenin mekanizması sizi onarmak üstüne, sizi yıkmak üstüne değil. Onu yıkan sizsiniz. Bedeniniz asla sizin için yıkıcı bir şey yapmaz. O hep iyiliğe, güzelliğe çalışır.
O onarır aslında. Peki duygusal beslenme dedik. Siz duygusal beslenenlerden misiniz kısmına gelelim. Arkadaşlarınızla dertlerinizi paylaşmak yerine başka şeylerden bahsedip dertlerinizi kendi içinize atıp kendi kendinize mi çözmeye çalışıyorsunuz? Üç öğün yerine her canınız istediğinde yemek mi yiyorsunuz? Üzgün, endişeli, mutsuz, korku dolu olduğunuzda koşarak dolaba mı gidiyorsunuz? Kendinizi ödüllendirmek için devamlı yiyeceklerle mi sınanıyorsunuz? Yiyeceklere mi sığınıyorsunuz? Geceleri uyumadığınızda ya da geceleri uyuyamayıp birçok şey işte kuru yemişler, pastalar, börekler mi yemeyi tercih ediyorsunuz? Gece uykularınız nasıl aslında? Doyana kadar mı yoksa mideniz tıka basa dolana kadar mı yiyorsunuz? Yemek en güvendiğiniz arkadaşınız mı? Başınız sıkışınca hep ona mı sığınıyorsunuz? Fiziksel olarak artık kendinizden memnun olmadığınızı kendinize ya da çevrenize itiraf etmek yerine çok mutlu olduğunuzu mu söylüyorsunuz? Hatta kendinizle dalga mı geçiyorsunuz? Bu sorulara nasıl yanıt verdiğiniz aslında duygusal açlık açısından çok önemli. Duygularınızla değil, aklınızla beslenin. Azı karar, çoğu zarar sözünü unutmayın. Üç öğüne geçiş yapın. Aralarda da mümkünse hiçbir şey yemeyin. Çok acıkırsanız sıvı gıdalar almaya çalışın. Çok ama çok ama çok çiğneyin. Çiğneme alışkanlığınız yoksa, çok hızlı yemek yiyorsanız bu sizin için çok büyük sıkıntı olacaktır. Çünkü ağzımız aslında bir laboratuvar. Birçok tad alma duyusunu, her şeyi ağzımızda başlatıyoruz. Aslında sindirim ağızda başlıyor. Ne kadar iyi parçalarsanız midenizin işini o kadar azaltırsınız, ince bağırsakların işini o kadar azaltır ve rahatlarsınız. Eğer çok çiğnemiyorsanız alışana kadar çok küçük parçalara, çok küçük lokmalara ayırın lütfen gıdalarınızı. Bu sizi rahatlatacaktır. Kızartma yerine fırında yapılmış gıdaları tercih edin. Çikolatanızı kendiniz yapın. İlla bu tip şeyler yemek istiyorsanız basit, sağlıklı tariflerden yararlanın. Paketli ürün almayın. Rafine edilmiş, paketlenmiş, açar açmaz yenilebilecek hiçbir şeyi evinize sokmayın. Gerçekten bunlar sağlığınızı sabote eden şeyler. Evinizde olmazsa yemezsiniz. Elinizin altında böyle şeyler olmazsa tüketemezsiniz. Çok acıktığınızda, acıktığınızı hissettiğinizde ilk yaptığınız iş öncelikle lütfen su içmek olsun. Suyu yudum yudum içmeyi unutmayın. Gece yatmadan önce, sabah ilk kalktığınızda ilk işiniz su içmek olsun. Gece yatarken sıcak su içmeyi tercih edin. Sıcak su vücut ısınızı arttırdığı için gece yağ yakımınızı rahatlatacaktır. Sabah oda sıcaklığında bir su içmeyi tercih edin. Sabah içtiğiniz oda sıcaklığındaki su ağzınızdaki salyayı midenize indirip sabah sindiriminizi kolaylaştıracaktır. Vücut muhteşem bir makine. Sizin için tıkır tıkır çalışıyor. Ta ki siz bozana kadar.
Bütün öğünlerinize salata ile başlamayı tercih edin. Daha sonra bir çorba için, daha sonra ana yemeğe geçtiğinizde göreceksiniz o kadar da çok yiyemeyeceksiniz. Her öğünde tek bir protein tercih etmeye çalışın. Akşam öğünlerinizde ağır proteinler almamaya çalışın. Nedir ağır proteinler? Kırmızı et, tavuk gibi besinlerden bahsediyorum. Çünkü proteinler vücudunuza girip gece uyuduğunuzda sizi onaracak amino asit yapısına dönene kadar 8-12 saatlik bir süreye ihtiyaç duyuyorlar. Eğer böyle şeyler yiyecekseniz öğlen yemeği tercih edin. Duygusal açlığınız sizi çok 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 yoruyor ise elinizin altında olacak. Mesela küçük küçük havuç dilimleri, salatalıklar, minik size zarar vermeyecek kereviz, zeytinyağlı kerevizler, zeytinyağlı pırasalar, zeytinyağlı yemekler yapın ve yiyin. Çok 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 aç hissettiğinizde duygusal açlığınızı bastıracak sağlıklı tercihleri elinizin altında bulundurun. Koca bir kase yeşil salata yiyin mesela. Zamanla diğeriyle, yani şeker, karbonhidrat gibi şekerlerle, karbonhidrat da sonuçta bir şekerdir. Şekerlerle ilişkinizi kesmeye başlayın. Eskilerin dediğini yapın. Beyazlardan uzak durun. Undan, tuzdan, şekerden uzak durun bir süre. Kilonuzu ve kendi dengenizi, özellikle duygusal açlığınızı yemekle bastırma kısır döngüsünden kurtulana kadar bu sizi rahatlatacaktır. Hobiler edinin. Eğer çok sıkılıyorsanız, çok fazla bir şey yapmıyorsanız, evdeyseniz hobi edinin, kitap okuyun, dans edin, dışarıya çıkın, arkadaşlarınızla konuşun. Çok fazla boş vaktiniz olduğunda çok fazla sıkılabilirsiniz. Çok fazla yemek yiyebilirsiniz. İşte tam bunu yapmayın. Özellikle bunu yapmayın. Çok fazla boş vakit yaratmayın kendinize. Mutlaka egzersiz yapın. Nasıl yapabiliyorsanız, kaç yaşındaysanız ona uygun egzersizler yapın. Bunun için özel personal trainingler var. Birebir sizinle ilgilenen iyi birini bulun. Bana da sorabilirsiniz. Bu konuyla ilgili çok fazla çalıştığım insan var. Çok iyi, bu konuda çok çok iyi uzmanlar var. Onlarla çalışın. En kötü dans edin. Dans etmek de harika bir spor. Kesinlikle harika bir spor. Duygusal ataklara yakalandığınızda sakinleşene kadar yürüyün. Sakinleşmek, yürümek serotonin salgılatacağı için size çok iyi gelecek. Yürümek çikolata yemekle aynı şey aslında. Çok fazla yürümeye başlayınca emin olun müptelası olacaksınız. Zeytinyağı ve tereyağı dışında çok fazla bir yağ kullanmayın. Et suyunuzu yapın, yemeklerinizi onunla yapın. Kendinizi tok hissetmeye çalışın. Eğer çok iyi çiğnerseniz, mideniz ve bağırsaklarınızı iyi çalıştırırsanız Tabağınızın %80'ini bitirip kalkarsanız, o tabağın %75'i sebze, %25'i protein olursa, 3 öğüne dönerseniz ve duygu ataklarınızı geçirmek için daha sağlıklı seçeneklere yönelirseniz, işte o zaman her şey çok daha güzel olacak. Yarın bambaşka bir konuda yine karantina sohbetlerinde birlikte olacağız. Ben Yeşim Kaya. Yarın sizlerle birlikte olmak için heyecanla bekliyorum. Lütfen abone olmayı ve bu videoyu paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.